Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber hem yaptığım kozmetik ve bakım alışverişini hem de iki tane böyle kargoda duran, yani yeni gelen kargolarımı açacağız. Aslında hepsi kargo şeklindeydi ama hem ben bunu Reels için açacaktım zaten buradan önce ama Reels'tan da önce açmış bulundum bu L'Oreal kargomu. İçindeki bir ürüne ihtiyacım vardı. İçindeki o bir ürün dediğimde saç bakım kremi bu arada. Saç bakım kremim bitmişti. Bu kargoda olduğunu bildiğim için mecburi olarak açtım ve kullandım. Hep beraber önce kozmetikle başlayalım ki yüksek ihtimalle başlıkta yazacağım kozmetik ve bakım alışverişim için gelenler olduğunu tahmin ediyorum. Onlar hepsini bir görsün. Daha sonra benimle devam edenler burada ne olduğunu da görürler. Bence devam da etmenizi isterim tabii ki. Öncelikle bütün alışverişimi L'Oreal'den yaptım ve orijinal kendi satıcısından sipariş verdim. Çünkü diğer satıcılardaki ürünler bazen biliyorsunuz orijinal olmayabiliyor. Önce bakım malzemeleriyle başlayacağım. Daha sonra kozmetiğe geçeceğim. L'Oreal'in şöyle Safkil siyah nokta karşıtı maskesini aldım. Siyah noktalarla ilgili temizlediğine dair ve gözenekleri sıklaştırdığına dair çok güzel yorumlar vardı. Daha önce bunlar ilk çıktıkları zaman baya baya popülerdi. Şu an hala daha severek kullanan aranızda da var mı bilmek de isterim ama ben ilk defa deneyeceğim. Tam olarak fiyatlarını hatırlıyor gibiyim de hatırlamıyor gibiyim de. Bunun fiyatı 140 liraydı diye hatırlıyorum. 50 ml'lik bir ürün, içinde 10 kullanımlık ürün olduğu söyleniyor. Daha sonra Garnier'den şöyle niasinamidli üçlü ampul kağıt maske aldım. Bence benim yüzümdeki sivilcelerde ve lekelerde çok işe yarayan bir içerik olduğunu düşünüyorum. O yüzden şöyle üçlü kağıt maske aldım. Bu da yağlı ciltler için özel. Bunların tek tek fiyatları daha yüksek geliyor biliyor musunuz? Aslında internetten böyle üçlü büyük çoklu paketlerde kağıt maske almak daha avantajlı oluyor. Bunlar da 110 lira falandı diye hatırlıyorum. Sonra Garnier'ın gene Saf Temiz serisinden nemlendirici temizleyicisini aldım. Bu temizleme jeli de çok fazla fiyat performans olarak çok iyi değerlendiriliyor. Fiyatı hem uygun hem de performansı çok iyi diyorlar. O yüzden bunu da denemek istedim. Ki 250 ml'lik bir ürün, bence bu son şeyine kadar, yani 6 aylık ömrü var. 6 ayda full götürür diye düşünüyorum. Çünkü kocaman bir temizleyici 135 lira falandı. Yani gratisteki herhangi bir temizleyiciden daha uygundu. O yüzden denemek istedim. Kullanmadım desem de, yani kutuyu açmadım desem de inanmayacağınızı bu üründen biliyorum. Şöyle göstereyim zaten, yani şu üstünü sonra nasıl çıkaracağım bilmiyorum ama çok beğendim. Ben L'Oreal'in serilerini zaten çok seviyorum. Galiba şu an bu saç bakım kremindeki favorim bu serisi. Kuruttuğunuz zaman gerçekten böyle hacimli hacimli saçlarınız oluyor. Etkisini, kokusunu, yumuşaklığını, dolgunluk hissini vermesini falan çok sevdim. Garnier'in şöyle ikili makyaj temizleme sularını aldım. Bu ikisi ikili şekilde 90 liraya geliyordu. Küçükler.
Ama yanınızda taşıması kolaylar diye düşünüyorum. Bir de o kadar da çabuk bitmezler. Ben daha önce şunu çok kullanmıştım, bu versiyonunu. Bu çift fazla suya dayanıklı makyajı çıkaranı hiç denemedim. O yüzden böyle ikili şekilde almak istedim. Küçük olduklarını bilsem de. Evet, buradan sonrası da kozmetik. Zaten Rimmel'den... Kalem vardı, göz kalemi. Reels çekerken onu ben çıkardım. Hadi bakalım. Kesin oraya buraya attım. Kaybolmadıysa bir onu da bulup geleyim. Kaybolduysa çok üzüleceğim. Buldum, kaybolmamış. Şimdi kozmetiklerle devam edebiliriz. Biliyorsunuz benim Kiko Rimel ve Kiko kaş sabitleyicisi maceramdan sonra, ki burada kaş sabitleyicisini gene de tolere edebilirim ama maskarasını hiç tolere edemem. Gerçekten kötü bir maskara. Şu an elimde başka maskara olmadığından zorunlu olarak onu kullanıyorum diyebilirim. İstekli olarak onu asla kullanmıyorum. O maceralarımdan sonra doğru yolu bulduğumu düşünüyorum. Maybelline Sky High aldım. Yorumlamama gerek bile yok bence. Kullanmayan bir tek ben kalmış olabilirim. Ve kullanmamak için direnip Kiko'yu aldığım gün de çok büyük bir saçmalıktı bence. O yüzden doğru yolu buldum diye düşünüyorum. Bir bunu aldım. Bir de stokta yedekte dursun diye başka bir maskarasını daha merak ediyordum. Onu aldım. Bunun fiyatı 300 liraydı. Aslında internetten değil de Gratis'ten alırsanız fiyatları 250 lira. Ama ben şöyle toplu bir alışveriş yapmak istediğim için internetten aldım. Daha sonra bir de L'Oreal'in teleskopik maskarasını aldım. Bunun fırçası Kiko'nunkine benziyor. Bunları hep videolarda beraber deneyeceğiz. Bunun fiyatı ondan bir tık daha uygundu. 200 liraydı. Daha sonra kaş sabitleyicisinden de ben o zaman bir tık pişman olmuştum. Kasım indirimlerindeyken şu daha uygundu ve ben Kiko'nun üzerine, Kiko'yu aldığım fiyatın üzerine 100 lira daha ekleseydim zaten NYX Super Glue alabilirdim. Yanlış şeyler yapıp doğru yolu bulduğumu düşünüyorum. Kaş sabitleyicilerinin boyutları epey küçük ama gene de uzun süre gider diye düşünüyorum. Bunun fiyatı 420 liraydı diye hatırlıyorum. Kaşlarım benim gür ve böyle kıvrık kıvrık. Yani mesela böyle dik geliyor ama uçları şöyle. Çok uzun süre tutmuyor o yüzden çok kaş sabitleyicileri. Toplu bir şeyler alıyorken bunu da araya soktum. Sonra Maybelline'in Color Tattoo'larından Pink Gold farını aldım. Pink Gold isimli farını aldım. Numarası 65 numara. Bu daha böyle fuşya gibi duruyordu. Görselinde böyle tam cırt bir pembeydi ve ben o yüzden aldım aslında. Cırt böyle pembe pembe duracak bir farım yoktu. Ama bu bildiğiniz toz pembe kıvamında bir renk. Aynen, yani bu bildiğiniz toz pembe bir krem far.
Ben çantaya atmalık krem fardır, kalem fardır, bunları çok seviyorum. Kolay ve pratikler bence. O yüzden bunu da çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Pembe farı da çok severim. Son olarak kaybettiğimi düşünüp üzüldüğüm işte o kalem. Bu da Maybelline'in Tattoo Liner'larından yeşil rengi. Numarasını söyleyeyim. 932 Intense Green olarak geçiyor. Zaten tek bir yeşil göz kalemi var. Gözüm renkli olsa kullanırdım belki ama gözüm renkli olmadığı için yeşil göz kalemi çok fazla kullanmıyorum. Bunu annem için aldım ama gene de bir ürün denediğimiz videoda bunu da beraber deneyeceğiz. Daha sonra bunu anneme vereceğim. Koyu bir yeşil. Böyle açık bir yeşil değil, bildiğiniz koyu bir yeşil. Evet ve L'Oreal kargom bu kadardı. Şimdi bunları dolduruyorum ve açmadığım iki yeni gelen kargoma beraber bakıyoruz. Şimdi benim bu hayatta aslında 3 tane çeşit kategorim var. Göstereceğim hemen. Şunda defterlerim var. Defter aldım. Bu öğrenci kategorisine giriyor. Şunda kaseler var. Paşabahçe'den bir kase takımı aldım. Bu da çeyizlik kısmım var. Bir de L'Oreal kargomla birlikte bakım yapan kız ve işte influencerlık tarafım var. Üçünü de bence güzel <laughs> götürdüğümü düşünüyorum. Bir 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 en azından. Ben önce kaselerimi açmak istiyorum. Çünkü bunları çok merak ediyorum. Bu Paşabahçe'nin Elsia serisinden bir 12'li kase takımı. Şimdi benim bunlar hepsi çeyizlik taraflar tabii ki, açıp kullanacağım şeyler değil. Daha önce ben çay tabaklarımı falan almıştım. Ve onlar çok dümdüzdü. Gerçekten çok dümdüz şeyler aldım. Yani bildiğiniz ince belli çay takımları aldım. Tabağına kadar dümdüz. Sadece desensizdi onlar. Yanlarına da biraz daha şık durabilecek şöyle biraz daha hareketli bir takım aldım. Kase, çerezlik, işte tatlı koymalık bir takım aldım. Bence iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani biraz dengeli gitmeye çalışıyorum o konuda. Maalesef depolamam dolduğu için video yarıda kesilmiş. Kargoyu açtık. Beraber açtığımız kısım var. Şöyle işte dörtlüden 3 tane kutudan çıkıyor içinden. Ben hepsini tek tek kontrol edeceğim ama önce birini açtım. Sadece size onu göstereceğim. Bunu böyle tekrar indiriyorum. Açtığım kutuyu size tekrar şöyle göstereceğim. Bu seriyi zaten biliyorsunuzdur bence. Instagram'da herkes de aşağı yukarı bayılıyor bu seriye. Biraz daha şu kısmını derin olsa daha çok sevebilirdim. Şöyle göstereyim ama beğendin mi dersiniz? Tabii ki çok beğendim. Böyle ara ara kargo açılımlarında benim aldığım ufak tefek şeyleri de görebilirsiniz. 12'li fiyatı 440 liraydı. Nispeten normal ama daha düz bir kase ararsanız tabii daha düz kaselerin fiyatları daha daha uygun.
Çok içmesinde. Umarım diğerlerinde de kırık yoktur. Bunu gönderiyorum ve öğrencilik hayatımdaki rolüme geçiyorum. Şurada da böyle dolu dolu defter var. İkinci dönemim daha yoğun geçeceğe benziyor okul hayatımda. Okula böyle daha sık gitmem gerekecek ve notlarımı günü gününe tutmam gerekecek gibi hissediyorum ki dersim kalmadan bitsin. Çünkü ilk dönemden birkaç <laughs> bir şeyden tereddüdüm var. En azından ikinci dönemden olmasın. Ucunu baştan sağlam tutmak istiyorum. Ve deli gibi defter aldım. Şimdi önce, ay hediyeler de var bu arada içinde. Önce fiyatlarını söyleyeceğim. Şu dörtlüsü, önce bunu açalım hadi. Şu hediye. Kaktüs kaleme de bayılırım bu arada. Bende bunun havucu var. Mısırlısı falan da var bunların. Görmüşsünüzdür elbet. Havucu pamuğu kandırmak için almıştım ama kalmamıştı. Ay, çok tatlı oldu kalemlerim. Burada da var bu arada ama o da kaktüslü. Keşke başka bir şey koysalarmış. Niye iki tane kaktüs koymuşlar bilmem. İçinde şöyle kitap ayraçları da var. Bunlar da çok güzelmiş bu arada. Defterlerim de şöyle dörtlü. Çok ağır defterler sevmiyorum. Çantaya attığım zaman göçüyor. O yüzden kalın kapaklı defter çok tercih etmiyorum. Şöyle göstereyim. Çizgili bunlar. İçindeki de beyaz kağıt. Kağıt kalitesi de gayet iyi. Bir tık arkası gözüküyor gene nispeten ama ya artık uygundu fiyatları. Toplam 150 liraydı 4 tanesi. Şöyle çeşitlerini göstereceğim. Hepsi çizgili. İlk böyle morlu bir takım aldım. Hepsini çok beğendim bu arada. Şimdi ikinci dörtlü setime geçiyorum. Bunun fiyatı daha uygundu. 110 liraydı dörtlü defter seti. Bunun da içinde ayraçlar var ve şuna bayıldım. Şaka mı? Ananaslı ananaslı ya. Keşke mısırlısını koysalardı. Onu daha çok severdim. Bunun başı pembe, bunun sarı. Ama bu mısırlı olsaydı üçlü şekilde çok tatlı olurlardı. Bunda da en beğendiğimi göstereceğim tabii ki. Şu şöyle kaktüslü. Bunun içi boş, yani çizgisiz. Ben düz defter kullanmayı da çok severim. Bazen A4'e not yazıyorum bu yüzden. O yüzden böyle bir çizgili bir çizgisiz aldım. Ve favorim şu çilekli. Zaten bunu çilekliyi görünce almak istedim. Çok güzel. Aşağıya link eklerim bu arada sizin için. Koleksiyon oluşturup ekleyebilirim. Çünkü yeni çıkan haberlerde ve yasalarda neler döndüğünü inanın aklım almıyor, yani bilmiyorum. O yüzden koleksiyon oluşturup bunları eklerim. Boyutları da gayet iyi bu arada. Not defteri gibi değil yani. Elim kadar değil en azından.
Aa, bir de papatyalısı varmış. Papatyalısı da çok iyi. Hepsi çok güzel ama şu ikisi ve morlular favorim diyebilirim. Evet, bütün alışverişim bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kargoları beraber açmayı veya incelemeyi çok seviyorum ben. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Öyleyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresini de şuraya yazıyorum. Oradan takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.